E, merhabalar, e, ben Serkan Rençber. E, öncelikle biraz kendimden bahsetmek isterim. E, futbol hayatıma Zeytinburnuspor'da e, başladım. Sırasıyla e, Türkiye Ligi'nin çok değerli ve güzide takımlarında forma şansı yirmi seneye yakın profesyonel futbol oynadım. Sırasıyla e, Zeytinburnuspor, Fenerbahçe, Çanakkale Dardanel, Bursa, Eskişehir, e, Göztepe, Mersin İdman Yurdu gibi sırasıyla devam eden kulüplerde e, profesyonel olarak futbol oynadıktan sonra kariyerime e, nokta koydum ve tabii bizler futbolun içinde olan insanlar profesyonel kariyerimizde nokta koyduktan sonra tabii futboldan çok kopmak mümkün olmadı. E, ve e, ondan sonra kendi aramızda, kendi arkadaş gruplarımızda maçlar oynamaya e, başladık. Tabii bu çok yeterli olmadı. E, dolayısıyla bu sene çok farklı bir e, heyecan ve keyif alıyoruz. Çünkü nedeni de e, Türkiye Masterlar Veteranlar Ligi kuruldu. Bu çok önemli bir oluşumdu. Çok güzel bir oluşum, çok doğru bir oluşumdu. Ve ihtiyaç da vardı bu noktada. Öncelikle bu oluşumu kuran değerli dostlara çok teşekkür etmek istiyorum. E, bizi e, yeni dostlarla tanışma imkanı, spor yapma imkanı ve maç oynama tekrar heyecanı yaşattıkları için e, bu proje desteklenmeli, destek görmeli. Çok önemli ve doğru bir proje. E, üstüne koyarak devam edeceğini düşünüyorum. Uluslararası, uluslararası düzeyde, milli takımlar düzeyinde de e, yoluna devam edeceğini düşünüyorum. E, bu oluşumu da forma giyen, e, ligimizde top oynayan bütün arkadaşlara da Allah kazasız, sakatlıksız bir lig olmasını diliyorum, temenni ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Tekrardan bu oluşumu Türkiye Ligi, Türkiye Veteranları, e, Türkiye Masterları Veteranlar Ligi kuran arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyor. E, selamlarımı iletiyorum.